Tarihte bugün. Acaba neler olmuş? Gelin hep beraber bir göz atalım. 5 Mart 1918 Bolşevikler Rusya'nın başkentini Petrograd'ları Moskova'ya taşıdılar. 1924 Halife Abdülmecit Efendi ailesiyle birlikte Türkiye'den ayrıldı. 1933 Almanya'da parlamento seçimlerinde Naziler %44 çoğunluk sağladılar. Yine 1933 yılında Büyük Buhran. ABD Başkanı Franklin D. Roosevelt bütün bankaları kapattı ve finansal işlemleri durdurdu. 1946 İkinci Dünya Savaşı'nda ortaya çıkan ve Sovyetler Birliği ile Doğu Avrupa ülkelerini simgeleyen Demirperde kavramı ilk kez İngiltere Başkanı Winston Churchill'in bir konuşmasında kullanıldı. 1950 Eskişehir'de sel felaketi. 50 bin kişi açıkta kaldı. 2500 ev yıkıldı. 6 kişi boğuldu. Felaketzedelere Marshall Planı'ndan yardım geldi. 1977 Türkan Şoray Dünya Kadın Rejisörleri Festivali'nde Dönüş filmindeki başarısı nedeniyle Brüksel'de özel ödül aldı. 1991 Irak Körfez Savaşı esirlerini serbest bıraktı. 1994 Birleşmiş Milletler Bosna'ya Türk askeri gönderilmesini kabul etti. 2000 İnternet aracılığıyla uluslararası ün yapan Mahir Çağrı, Forbes dergisinin en ünlü 100 kişi arasına girdi.